Bakiki Matematik'ten merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu malumunuz tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemi. Burada bir işlemi kelimesini yazmamışız. İşlemi diyelim. Şimdi aslında sağ gösterip e, sol <laughs> vuracağız gibi bir durum söz konusu. Burada bir e, kısım notlar aldık. Bir kısım notlar aldık sevgili arkadaşlar. Fazla kural kaidelere girmeyeceğiz. Biraz daha mantık yürüteceğiz. Birazcık daha yorum yapacağız. Biraz daha düşüneceğiz. Birazcık daha günlük hayatla e, paralel bir şekilde düşünüp toplama ve çıkarma işlemini yapacağız. Şimdi e, bunlarla ilgili bir sürü kural var. Toplamanın kuralı, işte çıkarmanın kuralı vesaire vesaire. Bu cümleleri ben yazdırmadım. Yazdırmıyorum. Bu şekilde yaklaşmıyorum. Kendi öz cümlelerimle yaklaşıyorum. Peki toplama ve çıkarma, çıkarmayı yaparken ne demiş? Baki der ki önce parantez varsa onu tokatlayın ama o tokat e, Osmanlı tokadı olsun. Yani böyle e, ses getiren bir tokat olsun diyoruz. Peki bu tokatlamayı yaptıktan sonra bir dükkancı gibi düşünün. Ona göre toplayıp çıkarma işlemini yapın. Bunu ne demek istiyoruz? Örneklerle zaten ne yapacağız? Daha da iyi ifade edeceğiz sevgili arkadaşlar. Ne yapacakmışız? Önce parantez varsa onu tokatlayacağız. Osmanlı tokadını diyoruz bunu. Osmanlı tokadı diyoruz buna. Bir de ondan sonra o tokatlamadan sonra bir dükkancı gibi düşünün. Ona göre toplayıp çıkarma işlemini yapın. Yani parantezler gittikten sonra artık bir dükkancı gibi. Siz siz değilsiniz. Siz artık bir dükkancısınız arkadaşlar. Bu notları ifade ettikten sonra, bu cümleleri kurduktan sonra tabii ki tokatlama dediğimiz bir yerde aslında çarpma diyoruz. Hani tokatlama çarpma oluyor ya. Burada özellikle e, çarpmaya ihtiyacımız var. Şimdi bakalım ekrana ne gelecek sevgili arkadaşlar. Ekranımıza bakın. Şöyle bir ifade gelmiş olacak. Nedir peki bu ifade? Evet arkadaşlar, dedik ya bir tokatlama yapacağız, bir çarpma yapacağız ama demek ki bizim çarpmanın işaretlerine, çarpma yaparken işaretler nereye gider, nereye gitmez ona bakmamız gerekiyor. Bu arada çarpma ve bölmenin işaret e, incelemesi nedir? Birbirinin aynısıdır. Burada gördüğünüz gibi çarpmayı bu sayfada görüyorsunuz. E, artı ile artının çarpımı artıdır. Eksi ile eksinin çarpımı yine artıdır. Baki ne demiş? Baki der ki aynı olunca artı. Yani A harfiyle başlamış, A harfiyle bitmiş gibi bir kod, kodlama diyebilirsiniz. Şimdi demek ki aynı olunca artı oluyor. E, artı olunca demek ki farklı olunca artı ile eksinin çarpımı eksi ya da birinci sayımız eksi, ikincisi artı olunca yine çarpımı ne oluyor? Eksi. Hani aynı olunca artı olduğuna göre geriye ne kalıyor? Farklı olunca eksi oluyor. Baki der ki farklı olunca eksi.
Şimdi ne dedik? Çarpma da böyledir. Çarpma ve bölme dediğimize göre aslında ikisi bir arada gibi bir durum. Şimdi ekrana şu notları getireyim sevgili arkadaşlar. Bölmede yine gördüğünüz üzere aynı olunca ikisi artı olmuş. Demek ki arkadaşlar aynı olunca artı, eksi ile artının bölümü ya da artı ile eksinin bölümü ne olmuş? Farklı olduğu için çarpmada olduğu gibi farklı olunca eksi. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle bir cümle kurabilir miyiz? Yani çarpma ve bölme e, benzer özelliklere sahip olduğuna göre o zaman ne diyelim? Bir not düşelim. Çarpma ve bölme nedir arkadaşlar? Bunlara kardeş diyelim. Bunlar kardeştir. O zaman toplama ve çıkarmaya nasıl bir isim takalım? Onlara yani e, onlara da e, kardeş diyelim. Yoksa başka bir cümle de kurabiliriz. Toplama ve çıkarma için de ne diyeceğiz? Bunlar da kardeş. Yani benzer bir arada genelde ikisinin özellikleri e, nedir? Benzerlik gösteriyor diyelim. Şimdi geldik asıl mesele, yani toplama ve çıkarmaya şimdi yeni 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 başlıyoruz. Var verilen iki tane sayının toplama e, toplama işleminin sonucu kaçtır? Yani verilen bu iki sayıyı toplayacağız. Şimdi bizim yaklaşımlarımız neydi? Hatırlatayım size arkadaşlar. Hatırlatayım size, bir kez daha ekrana gelsin. O notlarımız ekrana gelsin. Neymiş arkadaşlar? Bakın toplama ve çıkarma yaparken önce diyoruz parantez varsa arkadaşlar onu tokatlayın ama Osmanlı tokadı olsun. Tokatlama dediğimiz çarpmadır. Sonra yani bu tokatlama yaptıktan sonra bir dükkancı gibi düşünün. Ona göre toplayıp çıkarma işlemini yapın gibi bir not düşmüştük videonun başında. Şimdi bu parantezler olduğuna göre tokatlamadan kastımız nedir? Ne ifade ediyoruz? Örneğin şurada bakın bir tokatlama yani bir çarpma işlemini yapacağız. Artı ile artının çarpımı artı olacak. Artı altı, sonra artı ile artının çarpımı yine artı, aynı işaretler olunca artı sekiz. Parantezler gitti. Bundan sonra artık siz, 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 siz değilsiniz. Bir dükkancısınız. Peki bunu farz-ı mahal sabahleyin bir ürün sattınız ve burada altı dediğiniz şey arkadaşlar karlarımız artı ile gösteriliyor. Böyle bir benzetme yapıyoruz. Burada da sekizin de işareti artı olduğuna göre bu da kardır arkadaşlar. E sabahleyin altı kar ettiniz, öğleden sonra da sekiz kar ettiğinize göre Birileri siz akşam eve gittiğinizde yolda düşünürken birilerinin bunları topla demesine gerek yok ki. Zaten siz dersiniz ki sabahleyin altı kar, öğleden sonra sekiz kar. O zaman toplamda siz bunu toplarsanız, siz toplarsanız yeter ki biraz mantığı devreye koyun. O zaman ne olacak? on dört karınız var. Evet arkadaşlar, mesela demişiz, yani örneğin demişiz, yine burada bir çıkarma işlemi söz konusu ama bizim çıkarma için, toplama için, onun için, bunun için ayrı ayrı kurallarımız, kaidelerimiz, özelliklerimiz e, pek olmayacak toplama ve çıkarma yaparken. İki tane yaklaşımımız olacak. Bir tokatlama, bir de tükkancı mantığı. Şimdi burada parantezler olduğuna göre o zaman buradaki parantezin önünde herhangi bir işaret yokken biz ne diyoruz? Buna artı diyoruz arkadaşlar. Ve bir tokatlamayı bu şekilde, tokatlama dediğimiz çarpmadır. Artı ile eksinin çarpımı. İşaretler aynı olunca artı oluyordu. Demek ki diğer türlü eksi olacaktır. Dolayısıyla bu ifade eksi yedidir. Burada da bir parantez var. Burada da bir tokatlama yapacağım. Aynı olunca artıdır. Artı on iki. Şimdi artık arkadaşlar parantezler gitti. Siz siz değilsiniz. Siz bir tükkancısınız. Tükkancı gibi düşüneceksiniz. Sabahleyin bir ürün sattınız, zarar ettiniz. Bakın eksi yedi zarar demektir. Şimdi zararı yazdım. Öğleden sonra bir ürün daha sattınız. Bu sefer keyfiniz yerinde. Kar söz konusu. E şimdi akşam eve giderken yolda benim yedi zararım var, bugün zararım var yedi diyebilir misiniz? Hayır, bir de karınız var arkadaşlar. on iki karım var diyebilir misiniz? Hayır, zararınız var. Demek ki bu yedi tane zararınızı karşılayacak bir kısım karlarınız da olmuştur. Dolayısıyla siz dersiniz ki öğleden sonraki karlarımdan yedi tanesi gitti. Çünkü sabahleyin zarar ettim. Dolayısıyla bir çıkarma işlemini yapıyorsunuz. Bu da on ikiden beş, yedi çıkaracağız. beş ve tabii ki karlarınız daha fazla olduğu için artı beş diyeceğiz. Şu eksi artı olayı nasıl bir şeydir? Onu isterseniz birazcık daha izah edeyim. Diyelim ki bir modelleme diyelim aslında. Eksi üç artı dört gibi bir şey olsun. Şimdi bu nedir? Eksi üç, e, üç tane zararınız var diyelim. Daha sonra da dört tane karınız var. Olmuş burada. Bakın şu zararınızı bu karınız karşıladı. Bu zararınızı bu karınız karşıladı. Buradaki zararınızı da buradaki karınız karşıladı. Peki elde ne var? Elde bir karınız var. Dolayısıyla bu ifade nedir? Artı birdir. Yani sabahleyin üç zarar, öğleden sonra dört kar, karlarınız daha fazladır. dört karla eve gidemiyorsunuz çünkü sabahleyin üç tane zararınız var. Onlar e, karların bir kısmı güme gitti. Böyle biraz düşünmeniz lazım. Mesela demişiz yine arkadaşlar, bir toplama işleminin sonucu kaçtır? Ee, bir işlem var, bu toplama işlemi var. Yine davr-, ilk davranışımız ne olacak? Bir tokatlama olacak. Artı var. Artı ile artıyı çarptığımızda, artı ile eksiği çarptığımızda e, aynı olunca artı oluyordu. İşaretler farklı olunca eksi oluyor. Eksi on sekiz.
Burada artı ile eksiyi çarptığımızda bir tane işaret karşımıza çıkıyor. Bazen şöyle artı ve eksi bir daha yan yana yazma hatasında bulunuyorsunuz. Böyle olmaz. Yani ikisi bir araya gelince bir tane sonuç. Artı on sekiz. Burada da bir parantez var. Bir tokatlama olacak. Arkadaşlar artı ile artı artı dört. Şimdi artık siz siz değilsiniz arkadaşlar. Artık siz siz değilsiniz. Burada kim var? Burada zararınız var. Siz bakkalsınız, marketçisiniz, dükkancısınız. Burada da kar var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi on sekiz zarar varken akşam on sekiz zarar e, mantığıyla eve giderken öğleden sonra dört tane karınız olmuş. Yani biraz daha az zarar etmiş olmu-, o, olmuş oldunuz diyelim. Ne kadar? Yine birbirinden çıkaracaksınız. Diyeceksiniz ki dört tane karımız bu dört tane zararımızı karşıladı. Ama fazladan dört tane zarar hala, on dört tane zarar hala hanede duruyor. Dolayısıyla burada bir çıkarma işlemi yapmanızın gerektiğini aklınız size söyleyecektir. Ve buradaki mesela yine bir çıkarma işlemi söz konusu ama eksilerin biraz daha olduğu bir soru olarak karşımıza bir mesela bir örnek çıkmış. Yine tokatlamayı. Davranış aynı arkadaşlar. Ee, eksi ile eksi işaretler aynı olunca artı oluyor, on iki oluyor. Ee, bakın buradaki onun işareti yazılmadığına göre parantezin içerisinde bu artıdır. Dolayısıyla eksinin artı ile çarpımı farklı olunca eksi on. Artık siz siz değilsiniz arkadaşlar. Siz siz değilsiniz. Bir dükkancı gibi düşüneceksiniz. Burada kar var. Burada da zarar var arkadaşlar. E düşünün. Sabahleyin on iki, bir ürün sattınız on iki kar. Yani nasıl bir dükkancıysanız artık akşama kadar iki tane ürün satıyorsunuz sadece. Bu da ayrı bir soru işareti. Biz farz mahal öyle e, kurguyu öyle yaptık. on iki lira karınız var ama öğleden sonra bir on tane zararınız ortaya çıkmış. Demek ki on iki kar diye düşünmüyorsunuz. E, sonuçta iki tane kar cebinizde kalmış. Kar olduğu için artı yazıyorum. Cevabımız artı iki sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki mesela dediğimiz şey nedir? E, biraz daha birkaç tane sayıdan, yani şu andaki şu ana kadarki örneklerimiz ikiliydi. İki tane sayının toplamı çıkarma ama bu dört tane. Mantık aynı, mantalite aynı, davranış aynı. Bakın parantezleri önce tokatlayacağız. Artı var. Artı ile artının çarpımı aynı olunca artı oluyor on beş. Burada artının eksiyle çarpımı farklı olunca e, eksi oluyor. Eksi altı. Yine eksinin eksiyle aynı olunca artı dokuz ve burada artının eksiyle çarpımı aynı olmadığı için artı yazamıyorum. Eksi yedi. Şimdi sevgili arkadaşlar burası artık kardır. K ile yazayım. Bunu da kardır. K ile yazıyorum. Ama buradaki zarardır. Yani böyle bir e, benzetmemizi yaptık. Şimdi karlarımız Ee, kaç tane karımız var? on beş burada, dokuz da burada olduğuna göre toplam yirmi dört karımız oldu. Zararlar ise altı zarar burada, yedi zarar burada gelirse e, zararlarınız da etti on üç zarar arkadaşlar. Şimdi yirmi dört karınızın on üç tanesi zararları karşılamak için e, heba olmuş. Dolayısıyla kar ve zarar olarak baktığımızda karlarınız sadece yirmi dört değil, zararlar yani sonuç itibariyle yirmi dört değil, zararlarınız da sonuç itibariyle on üç değil. Karların bir kısmını bu zararlar götürecek. on üç tane zararı on üç tane burada kar karşılayacağı için bir çıkarma yapıyoruz aslında. O da on bir tane karınız fazladan kalır. Cevap artı on birdir. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki mesela demişiz eksi yedi artı on iki eksi yirmi işleminin sonucu kaçtır? Şimdi biz şimdiye kadarki örneklerimizde hep tokatlamadan, parantezden, oradan buradan şuradan bahsettik. Burada parantez yok, tokatlama yok, bir şey yok. Arkadaşlar vardı da kendileri yapmış. Aslında sizin işinizi o ilk basamağı kendileri yapmış gibi düşünebilirsiniz. Yani burada bir tokatlama olmadığına göre direkt burası nedir arkadaşlar? İkinci basamaktaki dükkancı mantığı gibi hemen düşünebilirsiniz. Burası zar-, zarardır, Z harfi. Artı on ikiye de kar diyeceksiniz arkadaşlar. Buradaki yirmi de zarardır. Z harfiyle yazdım. Şimdi kaç tane zararımız var? yirmi zarar burada, yedi de burada olduğuna göre yirmi yedi oldu. yirmi yedi ama zarar olduğu için önüne eksi işareti. on iki tane kar da getirip yanına yazayım arkadaşlar. yirmi yedi zararınıza karşı bir de on iki karınız olmuş. Bu zararlarınızın bir kısmını bu karlar karşılayacaktır. on iki kar on iki zararı karşılayacağı için sonuç itibariyle hala zarardasınız ve on beş zararınız var. Yani bir nevi ne yaptık? İşaretler farklı olunca aslında çıkarma işlemini yapmış oluyoruz diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu tür soruları gördüğünüzde biraz daha çekingen davrandığınızı söyleyebilirim. Yani işlem biraz kalabalıklaşınca, parantezler, e, biraz artınca birazcık daha çekingen, hatta birazdan daha fazla çekingen davrandığınızı söyleyeyim. Şimdi bu gerçekten böyle çekingen davranmamızı gerektiren bir yapıda mıdır e, bu tür sorular? Hayır diyorum. Aslında parça parça ben bu iki büyük parantezden oluşan bu ifadeyi şöyle sorsaydım, e, eksi iki artı artı beş diye sorsaydım, şu parantez e, çok şey şu anda ifade etmiyor diyeyim. Bu haliyle olsaydı e, bir önceki üç beş tane örneğimizden çok farkı olmazdı. Aynı şey olmuş olurdu. Bunu tek başına şu anda sormuş olsaydım birçoğunuzun cevabının olumlu olacağını e, söyleyebilirim. Ama iki tane büyük parantez gelince bu sefer böyle biraz kafanız karışıyor, çekingenden biraz endişeleniyorsunuz. Halbuki parça parça düşünürseniz bir öncekiyle bir farkı yok. Bakın burada e, önce şu büyük bir parantezi, bunu görmeyeyim. Bunu şuradakini görmeyeyim. Yani eksi iki artı artı beşe bakayım.
Eksi ikinin e, tokatlanacak bir tarafı var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü eksi ikinin önünde herhangi bir parantez şu anda bu haliyle yok. Ama bir beş bir parantezin içinde de onu tokatlayıp biraz ne yapacağız? Parantez gidecek. Eksi iki artı ile artının çarpımı artı beş. Artık siz siz değilsiniz arkadaşlar. Bir dükkancı gibi düşüneceksiniz. Şu zarardır. Burası da kârdır. E bu zarar ve kar olunca sevgili arkadaşlar bu ifade ne oluyor? üç, beş tane kar, iki tane zarar. iki zararınız buradaki iki karınızı götüreceği için aslında üç tane karınız kaldı. Okey. E iki tane şu büyük parantezin içini ben ne buldum? Artı üç yazdım. Onu şimdi o büyük parantezi şu şekilde yazayım artık. Tek parantez kaldı. Böyle yazdım. Buradakini de yine eksi dört eksi artı dokuz yazdığımda sevgili arkadaşlar bakın şu büyük parantezi şu anda görmedim. O orada kalsın. Sadece onun içindeki kısımlara baktım. Yine bu arada şu eksi işaretini de unutmayalım. Şu parantezin önünde bir artı işareti var. Bir şey görünmediği için bir tokatlama yapacağım. Burada da bir tokatlama yapacağım. Artı ile eksi aynı olmayınca eksi oluyordu. Aynı olunca artı oluyordu. Eksi dört, eksi dokuz. Bu da zarar, bu da zarar. Gün sonunda keyfiniz pek yok. Dolayısıyla ikisinde de zarar ettiğiniz için akşam eve giderken yolda kafanızda uçuşan cümle, dolaşan cümle bugün on üç lira zarar cümlesidir. on üç zarar olduğu için eksi on üç yazıyorum. Şimdi onu da getirip artık şu parantezin içine eksi on üç bulduğuma göre paranteze alayım artık. O büyük parantezi, şu köşeli parantezi arkadaşlar bu şekilde yazdım. Eksi on üç yazdım. Ama unutmayalım ki onların arasında bakın bir eksi işareti vardı. Eksiyi de yazdım. Şimdi sevgili arkadaşlar bir önceki örneklerimize soru döndü. Yine bir tokatlama, artının artıyla çarpımı artı üç. Eksinin eksiyle çarpımı artı on üç. Bakın bu da kardır, bu da kar olduğuna göre sonuç itibariyle sabahleyin üç kar, öğleden sonra on üç kar. Yani eve giderken mutlusunuz. on altı karınız var. Cevap on altıdır. Evet arkadaşlar yine e, ne demişiz? Bir şöyle bir örnekle karşınızdayız. Yine gözümüzün biraz korktuğu sorulardan bir tanesi diyelim. Genel olarak tabii ki bunlar rahatlıkla çözenlerimiz de yok değil. E, parça parça düşündüğümüzde önce sakin bir şekilde şu tarafı bir halledelim. Sonra sakin sakin şu parantezi bir halledelim. Emin olun bir önceki örneklerden çok farklı değil. Sadece işlem biraz kalabalık. Şimdi şu büyük parantezi görmeyin. Yan yana eksi on beş artı dört var. E burada herhangi bir tokatlama yok ki. O zaman yapmışlar diye düşünebilirsiniz. Direkt, direkt artık bunu ne düşüneceksiniz? Ee, zarar. Burayı da kar olarak düşünebilirsiniz. Sabahleyin on beş zarar, öğleden sonra dört kar derseniz e, zararlarınız biraz azalmış. Yani e, sadece on beş zararınız artık yok. E, çünkü dört tane karınız buradaki on beş zararınızın dört tanesini karşıladı. Geriye cebinizde on bir zarar kaldı. Şu köşeli parantezi de artık bu şekilde gösterebilirim. Geldim şuraya on iki böyle yazdım sevgili arkadaşlar. Eksi artı dokuz. Köşedeki paranteze bakmadım. Şu anda şu parantez bir yerinde dursun. on iki ile ilgili tokatlanacak bir şey olmadığı için o davranışı şu anda geçiyorum. Ama burada dokuz bir parantezin içinde de onu özgürlüğüne kavuşturmam lazım. Paranteze bir tokat atmam lazım. Eksi ile artının çarpımı eksi dokuz. Artık siz siz değilsiniz arkadaşlar. Bir dükkancısınız. Bunun işareti bir şey görünmüyor ya. Bu aslında artıdır. Burada kar var. Bu da zarar var. on iki karın dokuz tanesi öğleden sonra gitmiş. Çünkü dokuz zararınız olmuş. Dolayısıyla artı üç diyeceğim. Kar kalmış cebimde. Paranteze alıyorum. Ve şu iki tane köşeli parantezin arasında da artı var. Yine beni bekleyen bir durum var. Bu sayıları özgürlüklerine kavuşturmam gerekiyor. Tokat atmam lazım bu parantezlere. Gitsinler, kaçsınlar. Önünde artı işareti var. Artı ile eksinin çarpımı eksi on bir. Artı ile artının çarpımı artı üç. Artık siz siz değilsiniz arkadaşlar. Siz bir dükkancısınız dükkan mantığıyla. Burası zarar, bu da kar olduğuna göre sabahleyin on üç, on bir zarar, öğleden sonra üç kar. Demek ki zararlarınız biraz azaldı aslında. Yani hala üzgünsünüz ama biraz, birazcık toparladınız. Az bir şey de olsa toparladınız. Bakın farklı işaretli olunca ne yapacak? Aslında çıkarma işlemi. Farklı olunca çıkarma işlemini yapıyoruz. Zarar ve kar birilerinin bunları topla çıkar demesine gerek kalmadan sizin mantığınızın bunu size dedirtmesi gerekiyor. Dolayısıyla zararlarınız daha fazladır. üç kar üç zararı karşıladı. sekiz zararınız hala köşede duruyor. Akşam kafanızda uçuşan cümle: bugün ben sekiz lira zararla eve döndüm. Arkadaşlar bu video burada bitti. Bundan sonrakilerde aslında çarpmayı bir yerde yapmış olduk ama çarpma bölme videolarıyla devam edeceğiz. Umarım can kulağıyla dinlemişsiniz. Umarım abone olmuşsunuz. Umarım yorum yaparsınız. Umarım like yaparsınız. İyi seyirler.